Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta <coughs> Build Battle oynuyoruz. Hemen bir tane saat yapalım. Benim aklımda bir saat türü var. Yani geldi aklıma hemen şöyle. Ama tabii ki de büyük olacak. Şöyle rakamlar aslında böyle birbirlerinden bir şey uzakta olsun. Daha rahat. Aynen öyle. Kanalımın durumu çok iyi gidiyor. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Tamam. Yaptık. Şimdi bir üstünü yapacağız. Eğer yaparsak biter diye düşünüyorum. Şöyle. Ve bitmiştir. Evet. Tamam. Şimdi şurayı ben beyazla dolduracağım. Saati yaptık. Saat bu arada kare olacak. Yani anlamayanlar için söyleyeyim, kare olacak. Kare olmazsa zaten saati yapamam. Heh, tamam. Şöyle. Ardından şuralara. Ben yaparken eğleniyorum. Sizi bilmiyorum. Tanımıyorum. Daha kimler olduğunuzu. Birkaçını tanıyorum. Onlar da zaten arkadaşlarım genelde gelen. Tamam. Bir dakika. Şöyle.
Tamam. 2 dakika kalmış. Hemen şöyle. Tamam. Sonra tam ortaya şu bir tane saat yapalım. Ben şöyle bunu şöyle. Tamam. Dur. Düğmeyle yapalım. Hem çizgi gibi durur. Düğme. Heh, tamam. Şöyle. Tamamdır. Yaptık. Şimdi bunun etrafını böyle bunlarla yapacağız. Bu kadar değil. Ben bunun üstüne 100 yapacağım. O yüzden benden öyle kolay kurtulamayacak. Bu. Al. Tamam. Tamam. Şöyle yaptık. Dur. Dur. Aa. Hadi. <coughs> Güzel. Ama bizden bunu istememişti. Ben buna poop vereceğim. Epic. Kötü. Bu ne? Su saati mi? Su saati olamaz. Bence. Bakalım. Lucas Man. Aa, ben onu unuttum. Ama cam yapmayaydınız iyi. Camsızlar daha güzel. Bakın ben tek katlı yap. Adam uğraşmış mı? Diyemem. Ama güzel. Poop. Bundan sonra bizimki değil. Evet. Super poop. Evet bizimki. O.
The Fab. Bu ne? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Minus ha. Not finished dediği için. Ha. Bakalım. Kötü be. 9. sıraya atmışlar bizi. Neyse, önemli değil. Bugün bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.